Gece gökyüzüne baktığınızda o pırıl pırıl noktalar size ne anlatır? Yani sadece uzaklardaki gaz kütleleri mi? Peki ya o yıldızların, hani meleklerin gezinip durduğu yerler, hatta şeytanları semadan kovan mermiler olabileceği fikri e, nasıl geliyor kulağa? Gelin Bediüzzaman Hazretlerinin rehberliğinde yıldızların ardındaki bu sırlara, o göksel mücadelelere ve bunların belki de bizim içimizdeki anlamlarına şöyle bir bakalım. Bediüzzaman Hazretleri bu konuya girerken ilk olarak şunu ifade ediyor. Melekler ve semekler gibi yıldızların dahi gayet muhtelif efradları vardır.
Şimdi burada hemen dikkat çeken ifade muhtelif efratlar, yani çeşitlilik. Üstad Hazretlerine göre tıpkı meleklerin farklı farklı dereceleri, görevleri olduğu gibi ya da denizdeki balıkların yani semeklerin sayısız türü bulunduğu gibi yıldızlar da tek tip değil, kendi içlerinde inanılmaz bir çeşitlilik barındırıyorlar. Bu aslında bütün bakış açımızı şekillendiren temel bir ilke. Gökyüzü tek düze değil, aksine e, baş döndürücü bir çeşitliliğe sahip.
Anladım. Bu çeşitlilik soyut bir fikir olarak kalmıyor o zaman. Hemen sonraki cümlede daha böyle elle tutulur bir hale getiriyor bu fikri. Bir kısmı nihayet küçük, bir kısmı gayet büyüktür.
Kesinlikle öyle. İlk cümlede ortaya konan o muhtelif efratlar yani çeşitlilik ilkesi e, burada en temel fiziksel özellik olan boyut üzerinden somutlaşıyor. Yani yıldızlar arasındaki o çeşitlilik sadece teorik bir durum değil, hani gözle görülebilir bir gerçeklik. Kimisi belki gözümüzde zor seçtiğimiz küçüklükte, kimisi ise aklımızın sınırlarını zorlayan devasa boyutlarda. Böylece ilk cümlenin genel ve kapsayıcı çeşitlilik fikri, ikinci cümlede büyük-küçük ayrımıyla daha belirgin bir zemine oturuyor. Evet.
Peki yıldız derken neyi kastediyor tam olarak? Yani kapsamı ne kadar geniş tutuyor? Şöyle devam ediyor bakın. Hatta gökyüzünde her parlayana yıldız denilir.
Yıldız denilmesi. Bu ifade, yıldız kelimesinin gündelik dilde veya genel algıda ne kadar geniş bir yelpazeyi kapsadığını gösteriyor aslında. Bediüzzaman Hazretlerine göre insanlar gökte parlayan hemen her şeye e, yıldız deme eğiliminde. Bu durum ikinci cümlede belirtilen küçük-büyük boyut farkının ötesinde bir çeşitliliğe işaret ediyor. Sadece boyut değil, belki de mahiyet farkı da var. Yani her parlayan ifadesi ilk cümledeki muhtelif efratlar kavramının kapsamını daha da genişletiyor. Belki gezegenleri, belki kayan yıldızları, yani meteorları bile bu genel yıldız algısının içine dahil ediyor olabilir.
Anlıyorum, anlıyorum. Genel bir yıldız tanımından sonra şimdi daha spesifik bir türe ve onun yaratılış amacına odaklanıyor gibi geldi bana. Şöyle diyor, İşte bu yıldız cinsinden bir nevi de nazenin sema yüzünün murassa zinetleri ve o ağacın münevver meyveleri ve o denizin müsebbih balıkları hükmünde Fatır-ı Zülcelal, Sani Zülcemal onları yaratmış.
Evet, evet. Bu cümlede artık genelden özele doğru bir geçiş var ve birçok kilit nokta içeriyor. Bir nevi diyerek başlıyor dikkat ederseniz. Yani yıldızların tamamının değil, özel bir sınıfının bu anlatılan özelliklere sahip olduğunu belirtiyor. Ve bu özel türü nasıl tanımladığına bakın, sema yüzünün murassa zinetleri, yani işlenmiş, süslü mücevherleri, sema ağacının münevver meyveleri, yani ışık saçan olgun meyveleri, gök denizinin müsebbip balıkları, yani Allah'ı tesbih eden, onu zikreden balıkları gibi. Hepsi estetik, sanat ve maneviyat dolu benzetmeler ve bu yaratılışın arkasındaki gücü de anıyor. Fatır-ı Zülcelal, yüce yaratıcı, yoktan var eden ve Sani Zülcemal, güzellikle, sanatla yaratan. Bu, üçüncü cümlede bahsedilen her parlayan genel tanımından sıyrılıp, belirli bir yıldız türünün estetik ve manevi fonksiyonuna işaret ediyor. İkinci cümledeki boyut farkından çok, bu türün ilahi bir sanat eseri ve bir tesbih vesilesi olma yönü vurgulanıyor. Ve tabii ki ilk cümledeki muhtelif efratlar, yani çeşitliliğin sadece fiziksel değil, aynı zamanda böylesine derin manevi ve estetik roller içerebildiğini de gösteriyor.
Peki, sadece estetik ve tesbih görevi mi var bu özel türün, yoksa başka işlevleri de mi var? Şöyle devam ediyor çünkü, ve meleklerine mesireler, binekler, menziller yapmıştır.
Yani Allah o özel tür yıldızları sadece göğü süslesin veya tesbih etsin diye yaratmamış, aynı zamanda melekleri için gezintilerleri, mesireler, ulaşım araçları, binekler ve konaklama yerleri, menziller olarak da yaratmış. Bu ifade dördüncü cümlede anlatılan o estetik, zinet, meyve ve ruhani müsebbip balıklar görevlere çok daha fonksiyonel bir boyut ekliyor. Melekler alemiyle doğrudan bir ilişki. Artık bu yıldızlar sadece seyrik, güzel nesneler değil, meleklerin aktif olarak kullandığı, içinde bulunduğu mekanlar haline geliyor. Bu durum, ilk cümlede yan yana anılan melekler ve yıldızlar arasındaki o soyut bağlantıyı somut bir ilişkiye dönüştürüyor.
Hı.
Dördüncü cümlede belirtilen yaratılış gayesi, Fatır ve Sani isimlerinin tecellisi, beşinci cümlede meleklerin kullanımıyla daha da genişliyor ve çeşitleniyor.
Hmm. Meleklerle olan bu pozitif ilişkiden sonra şimdi bambaşka bir role, belki de daha e, Çatışmalı bir role geçiyor gibi. İşte asıl konumuza geliyoruz sanırım ve yıldızların küçük bir nevini de şeytanın recmine alet etmiş.
Aynen öyle. Burası meselenin düğüm noktası. Küçük bir nev'inin şeytani recmine alet edilmesi. Yani şeytanların taşlanmasında, kovulmasında bir araç olarak kullanılması. Bu yıldızlara dair daha önce hiç bahsedilmeyen tamamen farklı bir görev tanımı getiriyor. Beşinci cümlede melekler için mesire, binek, menzil olan o pozitif role karşılık, burada şeytanlara karşı bir mücadele aracı olma rolü var. Dördüncü cümledeki bir nev'i ifadesine atıfta bulunarak yine tüm yıldızların değil, belirli, özellikle küçük bir türün bu görevi üstlendiğini belirtiyor. Bu küçük vurgusu ikinci cümledeki bir kısmı nihayet küçük ifadesiyle de bir bağlantı kuruyor olabilir. Evet. Ve en önemlisi ilk cümledeki muhtelif efratlar yani çeşitlilik ilkesinin ne kadar geniş olduğunu bir kez daha görüyoruz. Yıldızlar sadece boyut, parlaklık, estetik değer veya meleklere hizmet açısından değil, aynı zamanda iyi ile kötü arasındaki kozmik mücadelede aktif rol alma açısından da çeşitlilik gösteriyorlar. Recme şeyatin yani şeytan taşlama kavramı ilk kez burada bu kadar net ve doğrudan karşımıza çıkıyor.
Peki bu recm-i şeyatin yani şeytan taşlama hadisesi ne anlama geliyor? Özellikle bu amaçla atılan şahabların yani kayan yıldızların veya meteorların manası nedir? Üstad Hazretleri bunu üç başlıkta ele alacağını söylüyor. İşte bu recm-i şeyatin için atılan şahabların üç manası olabilir.
Evet, üç mana ifadesi burada bir yol haritası çiziyor adeta. Bir önceki yani altıncı cümlede ortaya konan olgunun küçük yıldızların şeytanları taşlamada kullanılması sadece fiziksel bir olay olmadığını,
Dış derin sembolik ve manevi anlamlar taşıdığını belirtiyor. Bu şahablar yani gökten kayan ateşli parçalar, meteorlar aslında üç farklı katmanda yorumlanabilir diyor. Bu cümle, altıncı cümlede sunulan recm-i şeyatin olgusunun ardındaki hikmetlere kapı aralıyor ve bundan sonraki üç cümlenin konusunu ve yapısını bize bildirmiş oluyor. O zaman ilk manayla başlayalım. Bediüzzaman Hazretleri birinci manayı şöyle açıklıyor. Birincisi, kanunu mübareze en geniş dairede de cereyan ettiğine remz ve alamettir.
Burada kilit kavram kanunu mübareze, mücadele kanunu, mücadele yasası. Bu ilk mana, gökyüzünde şahit olduğumuz o şeytan taşlama olayının, yani meteor kaymalarının aslında evrenin en geniş alanlarında bile, yani semavat aleminde dahi İyi ile kötü, hak ile batıl arasındaki kesintisiz ve evrensel mücadelenin devam ettiğinin bir sembolü, remz ve bir işareti, alamet olduğunu söylüyor. Yedinci cümlede vaat edilen üç manadan ilkini böylece açıklamış oluyor. Bu yorum, altıncı cümlede belirtilen spesifik recmi şeyatin eylemini daha genel ve temel bir kozmik prensibe, yani bu mücadele kanununa bağlıyor. Yani bu sadece gökte yaşanan anlık bir olay değil, evrensel bir yasanın tezahürüdür diyor aslında.
Anladım. İkinci mana bu mücadeleyi yürütenlerle ilgili galiba, değil mi? Şöyle diyor çünkü. İkincisi, semavatta hüşyar nöbettarlar, muti sekeneler var. Arzlı şerirlerin ihtilatından ve istimalarından hoşlanmayan cunudullah bulunduğuna ilan ve işarettir.
Kesinlikle. Burada aktörler devreye giriyor. Dikkat çeken ifadeler, hüşyar nöbettarlar, yani uyanık, dikkatli bekçiler, muti sekeneler, itaatkar, emre uyan sakinler ve cunudullah, yani Allah'ın orduları. Bu varlıklar kim? Semanın sakinleri. Peki ne yapıyorlar? Arzlı şerirlerin, yani dünyaya ait kötü varlıkların, ki burada kasıt şeytanlar ve habis cinler olabilir, semaya karışmasından ihtilat.
Ve gizlice kulak hırsızlığı yapıp bilgi çalmaya çalışmasından, istima, hoşlanmıyorlar. İşte bu ikinci mana, göklerde bilinçli, görevli, itaatkar varlıkların melekler veya başka ruhani varlıklar olabildiğini ve onların semayı bu tür dünyevi şer odaklarının sızmalarına ve bilgi hırsızlığına karşı aktif olarak koruduğunu ilan ediyor. Bu yorum sekizinci cümledeki soyut mücadele kanununu daha somut aktörlere, nöbettarlar, Cunudullah ve onların motivasyonlarına, şerirlerden hoşlanmama, semayı koruma indirgiyor. Yedinci cümlede belirtilen ikinci manayı veriyor.
Altıncı cümlede okuduğumuz recm eyleminin kimler tarafından Allah'ın orduları olan bu nöbettarlar ve neden şerirlerin semaya karışmasını ve gizlice dinlemesini engellemek için yapıldığına dair daha net bir resim çiziyor. Hatta beşinci cümlede geçen meleklerin kullandığı menzilleri koruyanların da bu nöbettarlar olduğunu düşünebiliriz pekala.
Hmm, peki bu koruma eyleminin nasıl gerçekleştiğini ve şeytanların tam olarak neden kovulduğunu da üçüncü manada daha detaylı anlatıyor sanırım. Oldukça uzun bir cümle. Üçüncüsü, muzarefat-ı arziyenin mümessilat-ı habiseleri olan casus şeytanları, temiz ve temizlerin meskeni olan semayı telvis etmemek Ve nüfusu habise hesabına tecessüs ettirmemek için, edepsiz casusları korkutmak için atılan mancınıklar ve işaret fişekleri misilli, o şeytanları evvab-ı semadan o şahaplarla red ve tarttır.
Bu üçüncü mana adeta operasyonel bir açıklama gibi ve çok katmanlı. Önce şeytanların kimliği tanımlanıyor. Muzaherefat-ı arziyenin mümessilat-ı habiseleri, yani yeryüzünün süfli, değersiz, kirli işlerinin kötü niyetli temsilcileri, adeta casusları. Peki amaç ne? Bu casusların temiz ve temizlerin meskeni olan semayı telvis etmemesi, yani kirletmemesi, manevi temizliğe zarar vermemesi ve nüfusu habise hesabına tecessüs ettirmemesi, yani kötü ruhlar, habis varlıklar adına gizli bilgileri araştırmasına, casusluk yapmasına izin vermemek. İşte bu yüzden bu edepsiz casuslar korkutuluyor ve ebvab-ı semadan, yani göğün kapılarından, giriş noktalarından şahablarla red ve tard ediliyorlar. Yani o kayan yıldızlarla, meteorlarla geri püskürtülüyor ve kovuluyorlar. Şahablar neye benzetiliyor? Mancınıklar ve işaret fişeklerine. Yani hem bir saldırı aracı mancınık gibi hem de bir uyarı, bir sinyal, işaret fişeği gibi işlev görüyorlar. Bu üçüncü mana, şeytan taşlamanın en doğrudan, en pratik amacını ortaya koyuyor. Semavi alemin temizliğini ve bilgi güvenliğini korumak. Dokuzuncu cümledeki nöbettarların tam olarak neyi engellediğini, kirletme ve casusluk ve bunu nasıl yaptıklarını şahaplarla kovma detaylandırıyor. Sekizinci cümledeki soyut mücadele kanununun aktif, fiili mekanizmasını gözler önüne seriyor. Yedinci cümlede vaat edilen üç mananın sonuncusunu veriyor. Altıncı cümledeki recm eyleminin hedefini, casus şeytanlar ve yöntemini mancınık gibi şahapları tam olarak açıklıyor. Beşinci cümledeki meleklerin temiz meskenlerini koruma amacı ve dördüncü cümledeki semanın o nazenin, ziniyetli kutsal yapısının muhafazasıyla doğrudan ilişkili bir eylem bu aslında.
Vay canına, yıldızlara dair ne kadar farklı katmanlar açıldı. Tüm bu kozmik ve manevi açıklamalardan sonra Bediüzzaman Hazretleri sanki modern bilime veya sadece akla güvenenlere bir seslenişte bulunuyor, değil mi? Şöyle diyor, işte yıldız böceği hükmünde olan kafa fenerine itimat eden ve Kur'an güneşinden gözünü yuman kozmografyacı efendi, şu yedi basamaklarda işaret edilen hakikatlara birden bak.
Çok çarpıcı bir sesleniş bu, evet. Muhatap kim? Kafa fenerine itimat eden kozmografyacı efendi.
Kafa feneri benzetmesi harika. Kendi aklını, kendi sınırlı bilgisini mutlak sanan, hani ateş böceğinin ışığını güneş zanneden kişiyi temsil ediyor. Bu kişi modern bilimin kozmografya verileriyle yetinip Kur'an güneşinden yani vahyin aydınlığından, onun sunduğu daha geniş ve derin perspektiften gözünü yumuyor. Üstad Hazretleri ona diyor ki, dur bir dakika, sadece kendi küçük fenerine güvenme. Şu ana kadar anlatılan, ki bu bölüm yedinci basamak, muhtemelen önceki basamaklara da gönderme var, yedi basamaktaki hakikatlere, yani yıldızların çeşitliliğinden S bir, boyutlarından S iki, genel tanımından S üç, estetik ve tesbih görevinden S dört, meleklerle ilişkisinden S beş, şeytan taşlama görevinden S altı ve bu taşlamanın üç katmanlı manasından S yedi S on oluşan bu bütüncül tabloya bir bak. Bu cümle, önceki on cümlede sunulan o derinlikli manevi ve sembolik açıklamaların sadece materyalist veya dar akılcı kafa feneri bir bakışla anlaşılamayacağını, hatta küçümseneceğini vurguluyor. Tüm önceki argümanları toplayıp Kur'an'ın rehberliğinde bakmanın önemini vurguluyor. Çok güçlü bir çağrı.
Bu çağrı daha da kuvvetlenerek devam ediyor o zaman. Diyor ki, gözünü aç, kafa fenerini bırak, gündüz gibi icaz ışığı içinde şu ayetin manasını gör.
Evet, çağrı şimdi daha net bir eylem davetine dönüşüyor. Gözünü aç diyor, yani gafletten uyan, kafa fenerini bırak, yani o sınırlı yetersiz aklına mutlak güvenmekten vazgeç ve ne yap? Gündüz gibi icaz ışığı içinde, yani Kur'an'ın mucizevi her şeyi aydınlatan parlak ışığında şu ayetin manasını gör. Hangi ayet olduğu açıkça belirtilmese de bağlamdan anladığımız kadarıyla şeytanların taşlanmasıyla recm ile ilgili Kur'an ayetlerinin derin manasını kavramaya bir davet bu. on birinci cümledeki o eleştirel tespiti pasif bir durumdan aktif bir dönüşüme çağırıyor. Sınırlı beşeri akıldan vahyin sonsuz ve mucizevi aydınlığına yönelme çağrısı. Bu görme eylemi sadece entelektüel bir anlama değil, önceki on cümlede adım adım açılan hakikatlerin, yani yıldızların çeşitliliği, görevleri, melekler, şeytanlar, mücadele kanunu, semanın korunması, bunların tam manasıyla idrak edilmesini, içselleştirilmesini ifade ediyor.
Peki bu görme eyleminin somut, kişisel bir yansıması nasıl olmalı? Bunun için de bir öneri sunuyor, çok ilginç.
O ayetin semasından bir hakikat yıldızı al, senin başındaki şeytana at, kendi şeytanını recmet.
İşte bu inanılmaz güçlü bir metafor ve pratik bir uygulama çağrısı. Diyor ki, o anladığın, gördüğün ayetin manevi göğünden, semasından bir hakikat yıldızı kap. Yani o ayetin sana öğrettiği bir ilkeyi, bir doğruyu, bir hakikati al ve onu nereye at? Gökteki şeytanlara değil, senin başındaki şeytana at. Yani kendi zihnindeki, kalbindeki vesveselere, seni kötüye sürükleyen dürtülere, şüphelere karşı kullan. Kendi şeytanını recmet diyor. Yani kendi içindeki kötülük eğilimini, nefsani arzularını bu hakikat bilgisiyle taşla, onu etkisiz hale getir. Bu ifade on ikinci cümledeki ayetin manasını görme eylemini soyut bir kavrayıştan çıkarıp çok somut, kişisel bir mücadeleye, bir içsel arınma eylemine dönüştürüyor. Altıncıdan onuncu cümleye kadar anlatılan o kozmik recmi şeyatin olayını alıp, insanın kendi iç dünyasındaki cihad-ı ekbere, yani en büyük savaş olan nefisle mücadeleye uyarlıyor. Böylece ilk cümlede bahsedilen yıldızların sadece gökte parlayan cisimler değil, aynı zamanda yol gösteren hakikat yıldızları, yani manevi ilkeler olabileceğini de güçlü bir şekilde ima ediyor. Müthiş bir bağlantı.
Evet, çok etkileyici. Peki bu içsel taşlama sadece bireysel bir görev mi yoksa toplumsal bir yönü de var mı bunun? Şöyle devam ediyor çünkü, biz dahi etmeliyiz ve Rabbi e'ûzu bike min hemezatiş şeyatin beraber demeliyiz. Yani Rabbi e'ûzu bike min hemezatiş şeyatin.
Çok önemli bir nokta, biz dahi etmeliyiz diyor. Yani bu içsel şeytanı taşlama görevi sadece o eleştirilen kozmografyacı efendiye veya belirli kişilere ait değil. Konuşanlar, dinleyenler hepimiz için geçerli bir sorumluluk. Kolektif bir çağrı var burada. Ve bu mücadelede yalnız olmadığımızı, bir sığınma kapısı olduğunu da hatırlatıyor. Nasıl mı? Hep beraber Rabbi a'udhu bike min hemezati şeyatin, yani Rabbim şeytanların vesveselerinden, kışkırtmalarından, dürtüklemelerinden sana sığınırım duasını okuyarak. Bu dua hem on üçüncü cümledeki o başımızdaki şeytana karşı içsel bir korunma talebi hem de altıncı, dokuzuncu ve onuncu cümlelerde bahsedilen dışsal kozmik casus şeytanlara ve onların şerrine karşı bir sığınma ifadesi. Bireysel mücadeleyi S on üç, kolektif bir eyleme, biz ve ilahi yardıma sığınmaya, duaya bağlıyor. Yani hem içe hem dışa dönük bir korunma kalkanı gibi.
E Tüm bu sarmal açılımların, izahların sonunda metin bir teslimiyet ve övgü ifadesiyle noktalanıyor. Oldukça veciz ifadeler.
Felillahil huccetül baliga vel hikmetül katiya. Yani felillahil huccetül baliga vel hikmetül katiya ve devamında Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Yani Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim.
Evet, bu kapanış ifadeleri adeta bütün anlatılanların özetini ve nihai kaynağını işaret ediyor. İlk kısım felillahil huccetül baliga vel hikmetül kati'a. Yani en üstün, en beli, susturucu delil ve en keskin, en katı hikmet yalnızca Allah'ındır. Bu, şu ana kadar anlatılan her şeyin, yani yıldızların çeşitliliğinden S bir başlayıp boyutlarına S iki, genel tanımına S üç, estetik manevi görevlerine S beş, meleklerle ilişkisine S altı, şeytan taşlama rolüne S altı, bu rolün üç katmanlı anlamına S yedi on, e, kafa feneri eleştirisine S on iki, Kur'an'a yönelme çağrısına S on üç, içsel mücadeleye S on dört ve topluca sığınmaya S on beşe kadar her şeyin kaynağının ilahi delil ve hikmet olduğunu teyit ediyor. İkinci kısım ise Subhaneke la ilme lena illa ma allemtena inneke entel alimul hakim. Yani seni her türlü noksanlıktan tenzih ederiz, senin bize öğrettiğinden başka hiçbir bilgimiz yoktur. Şüphesiz sen her şeyi hakkıyla bilen alimsin, her işi hikmetle yapan hakimsin. Bu da on birinci ve on ikinci cümlelerde eleştirilen o kafa fenerine, yani sınırlı insan aklına karşı bir duruşu ifade ediyor. Gerçek ve sağlam bilginin kaynağının Allah olduğunu, o öğretmedikçe bizim bir şey bilemeyeceğimizi ikrar eden bir teslimiyet, bir acziyet itirafı ve aynı zamanda bir övgü. Bu son ifadeler, dördüncü cümledeki Yaradan'ın Alim ve Hakim isimlerine, on birinci ve on ikinci cümlelerdeki Kur'an'ın rehberliğinin gerekliliğine geri dönüyor. on dördüncü cümledeki Allah'a sığınma eyleminin neden kaçınılmaz olduğunu, çünkü bilgi, güç ve hikmet ondandır, pekiştiriyor ve tüm bu sarmal yapıyı, bütün bu kozmik ve manevi anlatıyı en başından sonuna kadar ilahi bilgi ve hikmete bağlayarak mühürlüyor adeta.
Gerçekten de Bediüzzaman Hazretlerinin penceresinden bakınca gökyüzündeki o ışık noktaları bambaşka anlamlar kazanıyor. İlahi sanatın incelikli süsleri, meleklerin cirit attığı meydanlar, iyilikle kötülüğün ebedi mücadelesinin işaret fişekleri. Ve belki de en çarpıcısı, tüm bu kozmik olayların dönüp dolaşıp kendi içimizdeki mücadeleye bağlanması.
Kesinlikle. Belki de üzerinde durup düşünmemiz gereken son bir nokta şudur.
Gökyüzündeki o recm hadisesi, yani meteorların kayıp gitmesi. Acaba sadece uzaklarda gerçekleşen fiziksel bir olay mı? Yoksa aynı zamanda Bediüzzaman Hazretlerinin işaret ettiği gibi bizim içimizdeki o casus şeytanları, yani bizi hakikatten alıkoyan vesveseleri, şüpheleri, tembelliği, kötü arzuları kovmamız için sürekli bir uyarı, bir hatırlatma mı? Gökten gelen bir işaret fişeği mi? Belki de her kayan yıldız bize gözünü aç, kendi içindeki mücadeleye bak, hakikat yıldızını kap ve kendi şeytanını taşla diyen sessiz bir çağrıdır, ne dersiniz?
Bu düşündürücü ve derinlikli bakış açısı için çok teşekkürler. Zihinlerde yeni pencereler açıldı gerçekten. Bir sonraki keşfimizde tekrar buluşmak dileğiyle.